Herkese merhabalar. Sizlere bayilik sistemimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. Bayilik sistemimiz stoksuz ürün satma sistemidir. Yani siparişteki ürün sizlere gelmeden direkt depomuzdan müşteriye gönderilmektedir. Bu sayede depo, eleman, vergi gibi dertleriniz de ortadan kalkmaktadır. Bayilik sistemimize girdiğinizde e-ticaret sitenizi biz kuruyoruz. Siteyi sizlere teslim ederken içinde ürünleri yüklü, sanal postlara kurulmuş, satış yapmaya hazır halde teslim ediyoruz. Yine yeni gelen ürünleri yine sitenize biz yüklüyoruz. Yeni gelen her ürünün hem görselini hem de videosunu WhatsApp bayi grubumuzdan sizlere paylaşıyoruz. Bu görselleri istediğiniz sayfalarda paylaşabilirsiniz. Açılan her sitenin size özel paneli oluyor. Bu panelden sitenize gelen siparişleri takip edebiliyorsunuz. Sitenize gelen siparişler aynı anda hem sizin hem de bizim ana panelimize düşüyor ve bizlere bildirmenize gerek kalmadan kargolanarak müşterilerinize gönderiliyor. Satılan her ürünün satış fiyatı üzerinden %25'i sizlerin oluyor. Örnek olarak 100 TL'lik bir ürün satıldığında 25 TL kazanmış oluyorsunuz. Bu ücret de her cuma günü hesabınıza yatırılıyor. Bayilik sistemi kolay ve kazançlı bir sistemdir. Daha detaylı bilgi almak için bizlere WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.